Evet, üçüncü testimiz şekil birde bir tahta parçası varmış. A B C üçgeni şeklinde dik kesiti görülmekte diyor. Bu kesitte A B kenarı su yüzeyine paralel ve kenar orta noktaları şekildeki gibi su hizasında. Şurada ilk şekil. Bunu biraz büyüteyim. Okuyalım ondan sonra. Bu tahta parçasının üst kısmına bir miktar yük konulduğunda su seviyesi şekil ikideki gibi oluyor. Yani ağırlık merkezinden geçecek şekilde. Evet, ağırlık merkezinin hizasına geliyor diyor. Buna göre şekil ikideki kesitin suyun içerisinde kalan parçasının alanı şekil birdeki kesite göre yirmi bir birim kare arttığına göre. Tamam. Şimdi bunu büyüteyim biraz. Şimdi bakınız neler yapacağız. Burada güzel bir benzerlik uygulaması yapacağım. O da nasıl olacak? Şöyle ki, şunu siyah yapsam daha güzel olur. Evet. İlk duruma kıyasla biraz daha dibe gömüldük. İlk durum şöyle olsun. Yani kenar orta noktalar. Şimdi ağırlık merkezinin de onu da mavi çiziyorum. Evet, iğrenç oldu. Şunları bir düzgünce çizelim. Öncelikli olarak şu ilk durumu siyah ile belirtmek istedik. Şöyle. Sonra bir de dedik ki ağırlık merkezinden geçen C köşesinden çıkıp ağırlık merkezinden geçen kenar ortayı da çizelim. Şimdi burada güzel bir oran vardı hatırlarsanız üç yüz on iki dediğimiz. Nasıldı o? Şurası üç birimse çok kötüymüş. Şurası üç birimse şurası bir birim oluyordu. Şurası iki birim oluyordu. Evet. Şimdi bu oran bu şekilde ise alan oranı nasıl yapacağız? Alan oranı benzerlik oranının karesiyle orantılıydı hatırlarsanız. O zaman üç birimlik şuradaki üç birimlik şuradaki üçgenin alanına niye yazmıyorsun? Şu üçgenin alanına karesi dokuz dersem bakın şurası üç, şurası dört birim olacak. dört birimlik olan yerin karesi de on altı olduğundan aradaki alan yani şu alan yedi olmalı. Ve benzer şekilde tamamını altı birim dediğim için üç, bir, iki toplamda altı olduğu için otuz altıya tamamlayacağım. O zaman şu alana yirmi demem lazım. Yani dokuz, yedi ve yirmi S. Peki şimdi ne demişti bana? Demişti ki şekil birdeki birdeki şekle göre yirmi bir birim kare artıyor. Neresi orası? Artışın olduğu yer şu ara. E şimdi ben orayı yedi S ile göstermişim ve bunun yirmi bir olduğunu söylüyor. O zaman diyorum ki yedi S yirmi bir ise haliyle S kaç olacak? üç. Benden istenen neydi? Tüm alan, tüm alanı kaç S ile ifade etmiştik? otuz altı S. O zaman S üç ise üç ile de çarpacak olursam bunun yüz sekiz olduğunu söylemiş olurum.
Artık küçültebiliriz.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Lütfen.
S'lerin dağılımını e, n- nasıl yaptık? yedi S, dokuz S falan.
Şöyle. Şu üç bir ikide problem var mı? üç yüz on iki, üç yüz on iki pro, üç yüz on ikide anlaştık mı?
Yok hocam. Evet.
Tamam. O zaman şekli şuraya bir tekrar çizeyim istersen. Şöyle bir üçgenim var. Şu orta nokta, şu ağırlık merkezinden geçen. O zaman şöyle bir şey dedik. Dedik ki şurası üç birimse şurası bir birim, şurası iki birim. Veya bir başka deyişle şurasına üç K desem, şurasına K, şurasına iki K diyeceğim. O zaman şu üçgenle şunun benzerliğini yazıyorum. Dikkat et, benzerlik oranı üç bölü dört. Benzerlik oranı üç bölü dört ise bunun karesi alan oranıydı. Yani dokuz bölü on altı. O zaman şu kısma dokuz S dersem diğer üçgenin alanına, yani şuraya on altı S demem lazım. Şimdi oraya on altı S diyeceğim ama yukarısına dokuz S yazmıştım. O zaman on altıdan dokuz çıkarsam demek ki buraya yedi S kalır. Yani şuraya. Benzer şekilde buraya üç K, buraya da altı K demiştik. O zaman benzerlik oranı üç bölü altı. Alan oranı da dokuz bölü otuz altı olur. E şimdi yukarıya dokuz yazdıysam toplamını otuz altı yazacağım. Şu an on altı dağıttım. O zaman en altta da yirmi S kalır. Şu an anlaştık mı?
Evet hocam, anladım.
Tamam. O zaman birinci soruyu paketledim. Geliyorum ikiye. Emre adlı vatandaş yukarıdaki birim kareli zeminde A B C ikizkenar üçgeninin, tamam, evet ikizkenar üçgen B C tabanı olacak şekilde. B C tabanını sabit tutarak A köşesini diyor ki bunlardan herhangi birisinin üzerine getirecek ve yeni bir ikizkenar üçgen oluşturacak. Şimdi dikkat edecek olursanız şurası bir, iki, üç, dört, beş birim. Tamam. Burası beş birimse şimdi ben A noktasını buraya kaydırdığımda A B'nin A C'ye eşitliği bozulur. O zaman ikizkenarlığı şurada arayacağım. B C ile buraya çizdiğim. Neresi olacaksa artık orası. Yani aslında yapmak istediğim şey şu. Eğer B C uzunluğu beş birim ise şunlardan hangisi beş birim onu bulacağım. Şimdi burada bakıyorum. Burada, burada bakıyorum ne var? Bakın şurası bir, şurası iki, şurası üç birim. E o zaman bir, iki, üç, dört şuraya çıkacak olursam haliyle üç, dört, beş olacak. Yani bu A noktasını ikizkenar üçgen oluşturmak için A, A noktasını M'ye getirmem lazım. Şimdi ikizkenar üçgen oluşturduk. O zaman şu çizgileri siliyorum artık. İkizkenar üçgen oluştu. Fakat tabii üçgeni tamamlamam lazım değil mi? İkizkenar üçgen oluştu diyebilmek için. Yani B noktasıyla bu yeni A noktasının yeni yerini, yani M noktasını çiziyorum. Adamın benden istediği ne? Emre'nin yeni çizdiği ikizkenar üçgenle A B C üçgeninin, yani eski üçgenin ortak bölgesinin alanını soruyor. Yani aslında Emre'nin aradığı alan şurası.
Şurası, bu alanı bulabilir misin diyor. Bakalım bulabilecek miyiz? Şimdi bakın kıymetli gençler, az önce burayı saymıştık. bir, artık kaleme geçelim. bir, iki, üç, dört, beş. Şuraya da altı, yedi, sekiz gittim. Şurası dört birim. Şuradan şuraya sekiz. Güzel. O zaman diyorum ki bu sekizin tam orta noktası, yani şuradaki kenarın tam orta noktası şurasıdır. Buradan bir yükseklik çıkacak olursak herhalde şuraya çıkacağını görüyorsunuzdur. Şimdi biz eğer orta noktadan çizdiysek onu, yani şunu biraz daha belirgin çizeyim. Mavi kalsın yeni üçgenimin alt kenarı. Orta noktadan çizdiysem, bakın şurası dört birim, şurası dört birim. O zaman şurası orta taban olacak, şurası. Ve buradaki dört birim yüksekliğin, yüksekliğin yarısı olacak, iki birim. Ve benden istenen alan şurasıydı. O zaman biz o istenen alan için yükseklik değerini bulduk iki, tabanda biliyorduk zaten beş. Alanımız ne olacak o zaman? iki çarpı beş bölü ikiden beş olacak. Anlaşılmayan bir şey yoksa geçiyorum üçe. üç yukarıda. Diyor ki bir bahçıvan altmış birim uzunluğunda bir telle bahçesinde üçgen şeklinde bir bölge çevirmiş. Yani şurası. Ve bu bölgeye çiçek ekmiş. Kalan kısımlar çim diyor. Okey. Dikdörtgen şeklindeki bahçenin boyutları yukarıda verildiğine göre çim ekilmiş kısmın, yani şu yeşil kısmın alanı en az kaç olur diyor. Şimdi ben eğer bu alanı en az yapacaksam, yeşil alanı en az yapacaksam buradaki üçgenin alanını maksimum yapmam lazım. Üçgenin alanını becerebilirsem maksimum yapmam lazım. Diyorum ki acaba onu nasıl becerebiliriz? Şimdi eğer üçgenin çevre uzunluğu sabitse, ki burada bakınız çevresinin altmış olduğunu söylüyor. Çevre uzunluğu sabitse bu üçgenin alanının maksimum olması için bu üçgenin eşkenar üçgen olması lazım. Yani kenar uzunlukları kaçar birim olan yirmi, yirmi, yirmi. Çünkü çevresinin altmış olduğunu söylüyor. Peki biz eşkenar üçgenin alanını nasıl buluyorduk? Bir kenar uzunluğu belli ise a kare kök üç bölü dört ile. E o zaman yirmi kare kök üç bölü dört, yani dört yüz kök üç bölü dört, yani yüz kök üç yapacak burası. Peki çim alanı bulabilir miyiz? Tabii ki de dikdörtgenin alanı, çünkü bu bahçe dikdörtgensel bir bölgeymiş. otuz çarpı on iki kök üç dikdörtgensel bölgenin alanı, yani üç yüz altmış kök üç. Fakat biz bunun bir kısmına, yani yüz kök üçlük kısmına çiçek ekmişiz. O zaman elimizde kalacak alan ne kadar olacaktır? iki yüz altmış kök üç olacaktır. Bunu çıkardığımda iki yüz altmış kök üç elde ederim. Evet, tatlış bir soruydu. Kendisine teşekkür ediyor. Bay bay diyorum.
Diyor ki güneşten gelen ışınlar bir binaya ait parkta oluşan parkta oluşturduğu gölge A D E üçgeni. Evet, A D E üçgeni gölgeymiş. Park A B C dik üçgensel bölgesi. Güneş yer değiştirdikçe gölgenin D E kenarı da B C'ye paralel bir şekilde ilerliyor. O zaman şöyle bir bilgi var. D E'nin B C'ye paralel olduğu bilgisi var. A B eşit iki B C gibi bir oranım var. O zaman ben B C'ye B diyecek olsam A B'nin ne olduğunu söylüyormuş. Adam iki B. D E'ye de X demiş. Okey. Onu da kırmızı yazıyorum. Eğer diyorum ki D E uzunluğuna X diyecek olursam bakınız bu A B C üçgeninin dik kenarları arasında şöyle bir oran vardı. iki B'ye B şeklinde. Yani dik kenarlardan biri, biri A B olan, diğerinin iki katı B C'nin. O zaman bu D E B C'ye paralelse aynı oran burada da söz konusudur. Yani bu A D'nin iki x olması gerektiğini söylüyorum. iki bölü bir oranı burada da gerçekleşmeli. Sonra ne diyor? Gölgenin alanı nedir? Şimdi zaten bu gölgenin D E tabanının B C'ye paralel olduğunu, dolayısıyla D köşesindeki açının doksan derece olduğunu, dolayısıyla A D E üçgeninin alanının, yani benden istenen bu gölgenin alanının ne olduğunu ifade ederim. iki x çarpı x bölü iki. E zaten ikiler de sadeleşecek olursa x çarpı x kalır elimde. Ona da x kare der. B şıkkını işaretler. Paket yapar geçerim. Soruda sadece uzun bir metin var. Onu anladığımızda gerisi güzel bir orantıyla paket yapılıyor. Tamamsak diyorum beş. Evet, güzel bir yuvarlak. Bir çemberin etrafında oyun oynayan üç kardeş. Ali, Büşra, Cem. Şimdi Ali'nin Büşra ve Cem'e olan uzaklıkları beşer birim diyor. Yani şurası beş, şurası beş. Büşra'nın Cem'e olan uzaklığı da altı imiş. Buna göre diyor ki bu çemberin yarıçapı kaç metredir? Şimdi bu testi, bu testi çemberleri anlatmadan, yani çemberde uzunluk şu bu anlatmadan çözecek olursak üçgenin alanıyla ilişkilendirip şöyle çözmemiz lazım. Herhangi bir üçgenin çevrel çemberinin buradaki gibi yarıçapını R dersek, hatırlarsanız büyük R ile gösteriyorduk onu. Evet. Üçgenin alanını şöyle buluyorduk. Kenar uzunlukları A B C ise A çarpı B çarpı C bölü dört R eşittir üçgenin alanı. Fakat bu üçgenin alanını bulmak için daha güzel bir yolumuz var. Nedir o? Bu üçgen ikizkenar üçgen olduğu için tepeden dikindirmek. O zaman ben bu üçgenin tepe noktası olan Ali'nin bulunduğu noktadan tabanı dikindirecek olursam, ikizkenar üçgende indirdiğim, tepeden indirdiğim dikmenin kenarları, daha doğrusu tabanı iki eş parçaya böldüğünü biliyordum. üç üç. E o zaman yan taraftaki kenarlarda beş birimse haliyle bu yüksekliğim dört. O zaman bu üçgenin alanını nasıl ifade ederim? Derim ki tabanım altı, yüksekliğim dört. altı çarpı dört bölü iki. O zaman buradan R'yi çekebiliriz biz. Kenar uzunlukları beş, beş, altı idi. O zaman buradaki A, B, C değerlerine sırasıyla beş, beş, altı yazalım. Bölü dört R eşittir üçgenin alanı ki o da kaç yapıyor? on iki.
dört L neyse yanlış yaptık ama olsun. altıyı sadeleştirelim. üç, iki. İçler dışlar yapıyorum. Buradan yetmiş beş eşittir yirmi dört R elde ediyoruz. R eşittir yetmiş beş bölü yirmi dört elde ediyoruz. Şıklarda yok. Tabii ki de olmaz. Çünkü bu sadeleşebilir. üç ile sadeleştirirsek bunu ne buluruz? yirmi beş bölü sekiz. Şimdi bu formül yani A B C bölü dört R çok karşıma çıkan bir formül değildi zaten. Muhtemelen de unutmuşuzdur. Peki biz bunu nasıl çözeriz? Başka çemberleri anlattıysak ki anlattık, bitirdik. Başka nasıl çözebiliriz? Şöyle ikinci yol olarak size belki daha sıcak, daha samimi gelecek bir şekilde çözelim. Şöyle ki diyorum ki bu kenar uzunluklarının biz sırasıyla beş, beş, altı olduğunu biliyoruz. beş, beş, altı. O zaman gene aynı şeyi yapacağım hemen hemen. İkizkenar üçgen olduğunu bildiğim bu üçgenin tabanına bir dik indiriyorum. İndirdiğim dikmenin merkezden geçeceği noktasında herhalde tereddüt yaşayan yoktur. Yani aslında bu altıyı üçe üç pay ediyorum. Hatırlarsanız çemberde uzunlukta sıklıkla yaptığımız iş dik üçgen oluşturmakta. O zaman şurayı da çizip işi bitireyim. Nasıl bitecek buradan sonra? Diyeceğim ki şurası yarıçapsa şurası da yarıçaptır. Yüksekliğin az önce dört olduğunu söylemiştik. Gene dört olduğunu söylüyoruz. Ve şuradaki minnak parçanın, buradaki tırtıklı parçanın dört eksi R kaldığını görürüz herhalde. Şurada bir Pisagor yazarsan R'yi bulursun. Yani üçün karesi artı dört eksi R'nin karesi eşittir. R kare yazarsan gene aynı R değerini buradan da bulman mümkündür. O da ellerinden öpsün. Problem yoksa diyorum altı geldi. Evet, testin nispeten zor sorusu. Metinde bir sıkıntı var. Onu şimdi okuyup halledeceğiz. Diyor ki işte çadırmış bu. A B C eşkenar üçgen biçiminde. Giriş kısmının D E F üçgeni iki eş yarım parçasıymış. O zaman D G'nin ben D G'nin ben simetri ekseni olduğunu söyleyebilirim. Haliyle burasının doksan derece, hatta şunun şuna eşit olduğunu söyleyebilirim. İki eş parçayı ayırıyorsa. D noktası da A B C üçgeninin yüksekliğinin orta noktası. O zaman demek ki yüksekliği devam ettirecek olursak şu A D uzunluğunda şuna eşit olacağını söyleyebiliriz. Onu şimdilik kullanmayacağım. Dolayısıyla kafamı karıştırmasın diye oraları temizliyorum. Çadırın giriş kısmındaki üçgenleri D E ve D F kenarları açıldığında, şimdi burada E noktası K eleman A B diyor aslında ama G noktasını yapmış olması lazım. Evet, şurası G. Gene benzer şekilde F noktası diyor ama gene burası G noktası olmalı L noktasına. Yani kapak gibi açıyor bunları. Şekilde zaten onu gösteriyor.
Peki sonra nasıl devam edeceğiz? Çadırın giriş kapısı açık durumdayken B K eşit L C eşit bir metre diyor. Tamam. Şurası bir, şurası bir. Okey. Şimdilik dursun bunlar. İçerideki üçgenin de eşkenar üçgen olup olmadığı noktasında bir tereddütüm var. Bakalım ona ulaşabilecek miyim? Şimdi az önce hatırlarsanız bu üçgenin ikizkenar üçgen olduğunu söyledik. Biraz büyüteceğim şekli. Şöyle gelsin buraya. Buna bir kırmızı yükseklik indireyim. Bu siyahta çalışmam zor olacak. Şu şekil. Çünkü eskiden kapağı, daha doğrusu kapıyı açmadan önce bu böyleydi. İkizkenar üçgen olduğunu söylemiştik. O zaman şu açıyı A dersem buna da A demem lazım. Bu kapakları buralara açtığım için buralarda A, A demem lazım. Tepe açısının altmış olduğunu görüyoruz herhalde. Evet. Paralellik gereği şunlara da A, A diyecek olursak bu üç açının göbekteki açıya dört A eşit olduğunu söyleyen adam A'yı da otuz olarak görecektir. Veya aslında şunu da diyebilirdik. Zaten bu yüksekliğin tam orta noktası. Çizip kapakları bu şekilde açabildiğine göre şunun şuna eşit olması lazım. Şunun şuna eşit olması lazım. Oradan eşkenarlığı yine yakalayabilirdin. Sonra ne oluyor? E o zaman buralar bir birimse haliyle şuralar da bir birim olmalı. E o zaman şuna da bir birim demiş olmam gerekiyor. Peki bu da bir, bu da bir. Yani eşkenar üçgenin bir kenar uzunluğunun dört birim olduğunu bulduk. Gel geri. Ne istiyor? A B C üçgenin, yani büyük üçgenin alanı nedir diyor. Şimdi biz bu üçgenin eğer bir kenarının dört birim olduğunu söylediysek eşkenar üçgenin alanı nasıl buluyordum? A kare kök üç bölü dört. Yani dördün karesi kök üç bölü dört. O da ne yapacaktır? dörtleri sadeleştirirsen dört kök üç yapar diyorum. Evet, soru altı. Bunu da böylelikle paket yapmış olduk. yedi nerede? Burada. Metin çok uzun. Şekil birde bilgisayar çizim programı birim kareli zeminde çizilmiş. Ağırlık merkezi G bir, G iki, iki üçgen. Klavyenin D tuşuna basınca şekiller değişmeden sağ veya sola kayarak ağırlık merkezi şekil ikideki gibi, yani şuradaki gibi düşeyde çakışacak şekilde şöyle yerleşim gerçekleşiyor. Y tuşuna bastığımda da yatayda aynı hizaya gelecek şekilde kayıyorlarmış. Okey. Buna göre diyor ki bu bilgisayar programında aşağıdaki gibi iki tane ikizkenar dik üçgen. Bakınız bu iki ikizkenar dik üçgenin birbirine eş olduğunu görüyoruz. Biraz büyütsek iyi olacak. Bir tık daha.
Tamam. E, klavyeden arka arkaya D ve Y tuşlarına basıyor. Yani düşeyde de yatayda da bunları ne yapacağım? Ağırlık merkezlerini aynı hizaya getireceğim. Şimdi ne kadar mesafe var bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. O zaman şuraya ve şuraya gelecek ağırlık merkezleri. D'ye bastığımda. E şimdi aynı hizada olduklarına göre bunun ardından Y'ye basacak olsam ikisinin de ağırlık merkezi şu orta noktaya gelir. İkisinin ağırlık merkezini buraya getireceğim. Ağırlık merkeziyle çakışacak yani. O zaman şu üçgeni ağırlık merkezini az önce çizdiğim noktaya getirecek şekilde çiziyorum. Kaç birim kenarları? altı, altı. Okey. Düzgün olsun diye şöyle çizeceğim. Mavişle çizelim. Bakınız. Şöyle bir üçgen yapacağım burada. Ağırlık merkezinin bu köşeye uzaklığı dikkat edecek olursanız yeni köşeyi, yani şurası A köşesi ise, köşesi ise buraya getirecek. O zaman altışar birim ilerliyorum buradan. Evet, iki, üç, dört, beş, altı. Sanırım oldu. Evet, buradan şuraya indireceğim. Çok mu indik? Evet, şuraya kadar gelmem lazım. Buradan yukarı çıkaracağım. İlk üçgeni çizmeye başladık. İkinciyi de kırmızıyla çizeceğim. Gene benzer şekilde düşünüyorum. Ağırlık merkezi buradaysa köşe şuraya gelir. iki, dört, altı. Evet, nihayet başardık. Şunu şöyle şuraya, şunu da şöyle şuraya. Evet, fazla kaçırdık. Hem de çok fazla kaçırdık. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam. Devam ediyorum. Bugün bir türlü tutturamıyoruz. Buraya ve buraya. Çok güzel. Evet, nihayet başardık. Ne diyordu? Arka arkaya basarsa iki şeklin kesişim bölgesinin alanı nedir? Yani benden istediği alan aslında şurası. Onu da nasıl bulacağım? Şöyle bir üçgen yapıyorum. Diyorum ki şunu şöyle ikiye bölecek olursam şurada dört birim kare, burada da dört birim kare olduğunu görürsün. Mesele şimdi şu iki alanın ne olduğunu bulmak. Yani bir şurası, burası A ise burası da A'dır. Çünkü onların birbirine eş olduğunu görmen lazım. Bu A'lardan herhangi birini buraya taşıyacak olursam onların da dörtlük bir kare oluşturduğunu görürsen eğer o ikisinin de toplamının dört olduğunu söylersin. O zaman dört, dört, sekiz. iki tane de A var. Onların da toplamına dört dedik. Yani üç tane dört toplamda on iki etmiş oldu alanım. Evet, nihayet başarmış olduk bunu da.